Merhaba arkadaşlar, ben Harvest. Bugün sizlerle Yusuf, Oğuz ve Ahmet'le birlikte e, yeni gelen Urf moduna, daha doğrusu tekrar gelen Urf moduna biraz göz atalım dedik. Daha doğrusu biz de e, çok özlediğimiz için biz de oynayalım dedik.
Alın sen bana.
E, evet, süper hero'ları unuttum.
Hı. Tepeden mi alın?
Oğuz LeBlanc oynuyor.
Sen bana.
E, Ahmet Kha'Zix oynuyor. Yusuf da Morgan oynuyor. Hayırlısı olsun artık. Ben şuraya bırakıp bırakıp gideceğim abi şimdi.
Abi o çok yanlış bir konuşma o bırakıp bırakıp gideceğim.
Yani şey kutuları yani.
<laughs> Yeşil mi peki onlar?
Yani Setpale bırakan teyze de var yani öyle bir şey.
LoL'e sıçan, LoL'e sıçan
<laughs>
<laughs>
Atakan.
<laughs>
Abi bu... Ha tamam, yetermiş bu kadar.
Aa, ben otomatiğe almışım bunları.
Aa, ben flash almadığım için tabii. Ben hiçbir item almadım. Oha.
Sen çok güzel bir şey. Abi burada Blitz olması da biraz <laughs> adam direkt.
Blitz beni çekti.
Abi ciddi olamaz. Ben hiçbir şey almadan nasıl çıktım ya?
Ya of ya!
<laughs>
<laughs>
Abi adam first blood verdi ya.
Lanet olası Blitz.
Ah korkuyorum.
Oğlum iki saniye geçmedi çekti adam.
Ahmet oraya bir yere vardı mısın?
Ben alışık değilim böyle şeylere.
Ee, Morgana report.
Teşekkürler. <laughs> Bir insan nasıl anında F B verebiliyor ya?
Abi adam geçen maç da aynı şeyi yaptı ya.
Kanka.
Şimdi bir dakika, buradan kutu bırakabiliyor muyuz?
F FB vermek de adamın üstüne yok.
Aa, bırakabiliyormuş.
Blitz seni bir çeksin de görsen.
A-
Nasıl oluyormuş.
abi sen Blitz'in counter'ısın bir de yapma şöyle şeyler.
Oğlum e-skillim açık mı şu an?
Aç E ile başla.
Niye niye bana baskı yapıyorsun?
E ile başla. E ile başla.
<laughs> Niye bana maske yapıyorsun?
Bak ne güzel Q'lar tutturuyorum. Ulan koştum resmen ya.
Ay iyi bu sefer çekemedi bari.
Oo, ben maviyi de almışım. Güzel. I am coming gençler.
Ama benim artık iki olmam gerekiyor ki.
Geldim ben.
Başka bir skill açayım yani. Sürekli ileri ileri geri yapıyorum. Başka bir şey yaptığım yok şu anda.
Aha. Çılgın Shaco.
Ah, hele şükür ya.
Aa.
Abi onlardan
Biri geliyor, biri
Hoppa.
da gelen var.
geliyor.
Onu biraz bekleseydim keşke.
Ne bileyim.
<laughs>
Hı.
Zaten iki saniyede bir açılıyor.
Abi bunu.
Bak ya, W'yi açtım şimdi.
<laughs>
Bunlar hep alışkanlık.
Yalnız ben bir üç olsam süper olacak gibi ya.
Abi adam her yeri kutu yaptı ya.
Kim, ben mi?
Yok.
Yok. Öbür Shaco.
Hayda.
Abi üç oldum, E'ye verdim tekrar. Q'ya vermeyi unuttum.
<laughs>
Gençler onlardan birini buraya çekebilir miyiz ki? Ne dersiniz? Aha geliyor bak, geliyor geliyor. Hadi be. Oo.
Bak ya. <laughs>
Oo.
Abi çok kötü oldu o ama ya.
Abi sürekli ben dehşete düşüyorum ama şöyle şeyler olmasa.
Çekilmeseydim çok iyiydi.
Nasılım? Ama K S ne
Yalnız ben double mı aldım?
Bir tane <laughs> bir tane
açtım ya.
Kill ben aldığımın farkında değilim biliyor musun?
Q tutturdu. Ne?
K S attı ya.
İlk kill aldığımın farkında değilim ben. Bir de double almışım.
Oha. Şimdi ben biraz daha düzgün oynamaya başlayayım o zaman.
Double almışım diyor hala ya.
Ya işte farkında olmadan LeBlanc e, a, gelen var.
Ne oluyor ya? Burada panayır mı var?
<laughs> Tam şaka gibi.
Herkes geliyor.
Oo bak şurada şurada.
Aynen. <laughs>
Ben şu jungle alayım, dört level olayım bari ya.
Shaco da.
Evet, bu tamamdır. Evet, ben dört oldum sonunda.
<laughs> Blitz daha çok uğraşacak ya.
Oo.
Oğuz neredesin?
Oğuz mikrofon kapattı sanırım.
Hadi ya. Botta iki kişiye karşı ne yapacağım ya?
Ben şunu şöyle yapsam acaba ne olur? Daha iyi olur mu? Evet, daha iyi olur ya. Ahmet sendeyim. Ahmet geldi.
Evet.
Teşekkürler. <laughs> L B report.
<laughs>
Evet, Xerath böyle şey atmış. Oo, Xerath ulti açmış.
Bir zeki sen varsın. Blitz. Ne oluyor fotoğrafları ya?
<laughs> Çok iyi yakaladım ya. Direkt kaçta çıkıyordu ya? Aa, adamlar almış direkt direkt ya. Aha, bana double var orada.
Ellere var da bize yok mu?
<laughs> Ellere var da bize yok mu?
<laughs>
Bu çocuk çıldırmış olmalı. Öleceğim lan.
İki saniye A F K kaldım. Herif hemen L B report yazmış ya. Vay arkadaş nasıl presin sen ya?
Ne, ne yapsaydım?
Ne ne yapsaydım?
Beni tek tek bıraktın.
Ne?
Yalnız kaldım.
Tek bıraktı.
Çok korktum.
Çok mu korktun?
Vallahi. Bak bak.
Kıyamam diyeceğim de kıyarım yani.
<laughs>
Bak bak bak.
Ha! O, abi ama ama yapmayın. Ama yap.
Oho.
Çok aşırı iyi oynuyorum şu an.
Oho.
Derken öldüm ama.
Leblanc report. Aa ben de öleceğim şimdi.
L B report.
Aa bu beni çekti ya şaka maka. Bye.
Buna report.
Hı. Ölmeseydim iyiydi.
İşte abi şako farkı yani şimdi bir şey ne?
Abi. <laughs> Öyle de denmez ki şimdi.
<laughs>
Adam iki iki.
Bizdeki Shaco, karşıdaki Shaco.
He.
Bir dakika şimdi karşıdaki kişi iki kill almış. Ben beş kill almışım. Lütfen.
İşte adamınki geliyor salıyor.
İşte ama demek ki adam salmış, jungle'lık yapmış yani.
Ha.
Ben jungle oynamıyorum ki abi.
Bizimki geliyor.
<laughs>
Geliyor ölüyor yani.
Ama öyle demiştin.
Bizimki geliyor.
Jungle'da takılacağım dedim.
E, takılacağım işte sadece.
Bizimki anca geliyor ölüyor bizimki. Başka bir şey yapmıyor bizimki.
<laughs> Oğuz da orada konuşuyor ya.
<laughs>
<laughs>
Ama senin şimdi dehşete düşürmene şakocum.
Şimdi oraya bir yere ward atsanıza.
Ama ben her W attığımda dehşete düşmek zorunda mıyım?
Köşede bak çaldı.
Abi ben de atayım da garanti olsun kanka. Adam her yere kutu koymuş ya. Acun Bey gibi dolaşıyor ortada. Büyük hissediyorum Acun Bey, açayım mı?
Ya
Ya of.
dehşet ya.
Evet ben şurada. Oha adamlar üç kişi olmuş burada.
Yok burada.
Ben seni böyle yalnız bırakırım. Bak hareketi kes. Hop. Ya ben neler yapıyorum böyle ya. Aba diyor.
Ya ciddi olamazsın ya.
Sebebi neydi ki?
Ya adam <laughs> adam gitti. Ya ulti açtım. Gerçeğini çekti herif ya.
Gerçeğini mi çekti? <laughs>
Beni çekti adam ya.
Beni beni bitti.
İ- İnsan,
<laughs>
<laughs>
<laughs> insan klonu çeker arkadaş.
İşte şako farkı.
Ya bırak. Tek başıma
Karşıdakinin ge- klonunu çekiyorlar.
tek başıma üç kişiye dalıyorum.
Ya bunu unuttum ya. Kaç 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 Shaco geldi.
Kaç kaç diyor bir de ya.
Ne yapalım? Adam oynuyor yani.
Ha ha onların
Shaco bu.
Aha adam shutdown oldu ya.
şakosu geldi.
Sup diye aldık. Adam kill çalıyor.
Sup mu? Urf'ta.
Terbiyesiz işte.
Oğlum Urf'ta jungle yok mu diyen var şimdi öyle şeyler.
Kanka sen beni kimlerle karıştırıyorsun?
Buradan karşı taraf atamıyor muyuz ya?
Onu sen görünmezken mi tuttun acaba diyeceğim mi?
Atamıyoruz.
Birader sen de kutu bitmezse bizde de Q bitmez.
Bir Q tutturamadım be adama.
Keşke para verse de şunlar para kasaydık.
Arkadaş ne nideliymiş ya. Of, kafa attım. Neyse ben base atayım o zaman. <laughs>
Ya.
<laughs>
Çaldın ya.
Çalamadı, çalamadı diye üzüldü ya.
Nasıl çalamadım diye üzüldüm ya. Ben orada her şeyi ben yaptım.
Ya bırak ya her şeyi.
Ha o zaman.
Aha.
Bak ya. <laughs>
Ah. Of.
Al işte ya. <laughs>
Yalnız aynı
Abi
Allah.
şeye ulti ikimiz de.
<laughs> Tam da Zhonya basacaktım. Geldin yanıma, adam gösterdin yani.
<laughs> Ne?
Bize at diye.
Ne? Adam bana suç attı ya bunda da ya. Vay arkadaş.
Yanıma gelmesem belki aklı karışacaktı adamın.
Ha. Aklı karışacaktı adamın.
Yani hangisini atayım, ikisinin de canı az diye.
Kanka üç tane atıyor biliyorsun değil mi?
bir şey söyleyeyim mi? Orada dört kişi oldular <laughs> kanka. Yapmayın öyle şeyler.
O zaman ben bu ışınlanayım oraya.
Ben de geliyorum.
Gel gel bak buraya.
Hatta şş, bak tam ortalarına şuraya ışınlanacağım.
O kadar çılgınsın yani.
Benden çılgını mezarda. Ama neymiş bu kadar çılgın?
Morgana'ya bak, çaldı ya.
Ne, neyi çaldım mı?
Hı.
Yeter ama artık.
Ah.
Allah'ım. Allah'ım resmen tecavüz yani.
Yalnız
Bu ne?
İşte Shaco var.
biz üç pireyiz ama adamlar daha iyi bir takım oyunu yapıyor.
Ya <laughs>
Niye öyle oldu ki?
Neden? Çünkü ben bilmediğim bir hero aldım.
L B report.
Bravo.
L B report.
Ne di Bravo yani. Ne diyebilirim ki şu an sana?
Sen zaten hiçbir şey deme bana.
E, diyemem çünkü kill salmıyorsunuz.
Heh. Kill mi salmıyorsunuz mu?
Salmıyorsunuz derken.
Orman Şako Şako gelir killerimi çalar.
sıfır iki üç oynuyorsun rezil herif. Heh.
Kha'Zix niye aldın ki sen zaten?
Canım istedi almayayım. Ya lanet olsun almayayım ya.
Abi şu Ahmet'i reportlayın ya. Premiere demeyeceğim. Reportlayacağım Gavat'ı ya. Bu kadar olur mu ya?
Uçup uçup böyle şekilli şekilli hareketler yaparım dedim ama o
Harvest da gitti ya. Harvest da gitti.
Vay arkadaş.
Görünmez olup dolaşacaktın değil mi ortada? Amacın oydu senin.
Kim, benim mi?
Yok şeyin.
Heh.
Sanıyor ki <laughs> her an görünmez olacak.
Yalnız o Kassadin ne vuruyor ya?
Bak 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 cana bak.
O Kassadin ne vuruyor arkadaş?
Abi o Kassadin insan gibi vurmuyor yani. O Kassadin şimdi keşfettim ben.
Aynen.
Çok pis vuruyor o Kassadin.
İnsana vurur gibi vurmuyor herif ya.
Yani bildiğin
Ya o Q tutmadım ona.
kurbağayı fitliyor. Bak bak kurbağayı fitleyecek şimdi. Abi o can nedir ya? Kartuş ulti at.
Abi üst kulede gidiyor. Orta kulede gitti. Evet.
O zaman çılgın LeBlanc geliyor.
Hoppa. Ciddi olamazsın. Ahmetciğim geldim çalmaya.
<laughs> Haber veriyorum ki sonra şey olmasın.
Ha, sonra yok bana söylemedin, yok şöyle yapmadın, böyle yapmadın deme yani.
Harbiden de çaldı adam ya.
Ben dedim abi sözümün arkasındayım.
Ben nereye düştüm?
Ben nereye...
Kanka oha o nasıl beni ç- Abi Yusuf seni çekeceğim derken adam geldi beni çekti ya.
Yalnız çok da güzel attım ha.
Ya yok böyle bir şey abi. <laughs> Gözünü seveyim.
Orada beş kişiye de ultiyi de Zhonya'yı bastım ama.
İşte beni çekmese ben girecektim hemen aralarına da.
İşte şurada bir arkadaş var aşağıda. Tutturmuş da kuleyi yıkayıp.
Karaktersiz değil mi? Karaktersizin teki. Hiçbir karakter faaliyeti yok ha.
Ya bırak kule alıyoruz diye işte. Yani daha kule almamışlar hiçbir yerden.
Eline,
Biz gidip kule alıyoruz.
eline almış bir tane sopayı geziniyor ortalıkta.
Ha, o sopa sana şimdi bir dokunuyor arkadaşım sana. Ha?
Ayıp sana ayıp.
Bak bak Xerath da ulti atıyor. Nereye ulti atıyor bu adam? Bizim Akali desem Blitz'i diyor.
Yer miyim? Yemem. Neden? Çünkü ben bir Kha'Zix'im.
Neden? Abi Xerath ne yapıyorsun sen? Öyle vurulur mu? Tek Q'ya pasifim devreye girdi ya.
It's O P ya.
Abicim o nasıl bir vurma şekli ya. Kombolayamadım. Niye böyle oldu lan?
Dur canım tam dolmamış base. Üf çok seviyorum böyle yapmayı. Yeter base.
Abi şu anda o kadar üşendim ki şuradan şuraya teleport atıyorum.
<laughs> At kanka at ya, zaten cooldown'u çok az.
Bak ya. Oha be kardeşim. Abartmanın hiç lüzumu yok bence.
Gittim ya.
Sebebi neydi ki?
Üf. Tamam tamam özür dilerim tamam.
Burayı kalkmışlar.
Az kalsın Blitz'e yakalanıyordum.
Oo Kha'Zix kill aldı. Oo.
Allah dehşet Allah.
Oğlum kiliniz kadar konuşun lan.
<laughs> Bak nasıl gaza geldi ya.
Kanka ben o zaman çok konuşayım.
Hemen bakıyorum.
<laughs> Adam polisimden tutuyor bir beş beş oynuyor ya.
Yok. Sağ ol babaanne.
O neydi?
Ee, en çok Atakan konuşacak.
Morgana.
Aynen.
Sonra <laughs> ben konuşacağım.
<laughs> En çok bana konuşacaksınız.
<laughs> Jungle değilim ben. En çok ben konuşacağım.
Bak bak.
Aga burada jungle yok mu ya? Ben jungle.
Oğuz kanka tekrar W'ye bas.
<laughs>
<laughs> Adam ciddi ciddi bastı ya lan.
Abi çok seviyorum ya. Bak hop.
Yazıklar olsun be.
Bak hop.
Şimdi o mid'e giden kim? Xerath.
Aa ne oluyor ya? Arkamdaymış adam.
Vay arkadaş ne vurdu be?
<laughs>
Allah!
Arkadaş biri ortaladı, biri gol attı resmen. Bu ne ya?
Ya bu nedir abi? <laughs> Şeko her yere koymuş şu şeylerden ya. Hayır ben de Şeko'yu ben niye koymuyorum bilmiyorum.
İşte şako farkı yani.
İşte ben ben bir şey demiyorum.
Şako farkı işte.
O zaman ben diğer oyun team oynayacağım.
Sen onda da mantarlamazsın hiçbir yeri sen. O kendine saklarsın o mantarı.
<laughs> Yok lan şey yapacağım bu sefer.
He, ne yapacağım?
Bilmiyorum bir şeyler yaparım. O Yusuf'a bak. <laughs> Yusuf base'den oraya şey mi attın?
Öyle. Aynen yaptım. Korkarlar belki diye. Allah.
<laughs> Ulan ne güldüm ya.
Ya geleni harcıyorlar, gideni harcıyorlar resmen.
Vallahi ya.
Beyler backdoor yapıyorum, hazır mısınız?
Lütfen yap.
Hadi Kha'Zix.
Lütfen. Şurada durayım da ultisi gelmesin.
Tek udum umudum.
Aha beyler.
Kanka vurabilse gitmiştim var ya.
Ne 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 ne.
Aynen. Lütfen bir daha ulti at. O abin bu nedir? Tek Q'ya pasif devreye giriyor ya. Base'ten çıkamıyorum.
<laughs> Yakında beş.
Oha yok artık.
<laughs> Bak dükkanı
Şakoyu
Arkadaş.
çekiyorlar.
kastıran.
Ya of ya. Lan daha yeni doğdum, yeni doğdum.
Bu Şakoyu Şakoyu kim kastırdı?
İnsafsız.
Abi bu ne?
O zaman biraz dalga geçeyim.
<laughs> Bu ne abi, hareket edemiyorum.
Şakoyu kim kastırdı? O Şakoyu kastıran gelsin. Çıksın gelsin.
Bırakın gelsin.
Ben orada ikide iki mi aldım? <laughs>
<laughs>
Bak bak yürek yemiş ya.
Aha. Oğuz beni kilde geçti.
Çılgın L B.
Lanet olsun ya.
Beni geçen yok değil mi?
Lanet olsun sevgilim.
Ben rahatım tamam.
Dırın, dırın. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgilim.
Dı, dı.
Dırın, dırın. Abi base'ten direkt ışınlanacağım minyonların oraya da. Şu Blitz kaçma. Kill alacağım.
Beni çekmenin peşinde ya.
Koşu yoluna attı resmen ha. Bak bak Zhonya basıyor bir de.
Ulti basacak o. Kanka koy Zonya'yı. Koy W. Hoppa.
Ama niye bu kadar az sersemledi o ya?
<laughs> Ya, yalnız bir şey söyleyeyim mi? Oğuz'un kasesi çok iyiydi orada ya.
<laughs>
Best case steal.
Yani şimdi altı sekiz iki oynuyoruz yani. Bu takımda en çok ikinci kill de bizde. Yani
Birincisi kimde?
Vay arkadaş.
sen de değil onu biliyoruz da.
Neyi kanka?
Atakan deymiş.
Aa bak bak.
Tabii ki abi.
Aa ölmedi lan.
Hey moruk, sakin olacaksın. Bu işi bana bırakacaksın. Gidiyorum Şako'yu almaya bak. O kadar sinirliyim şu
Orada kutu vardır
Dur dikkatli
an.
ya.
izliyoruz.
Eee, o, eee,
<laughs>
Olmadı.
moruk.
<laughs>
Bir de yanlışına vurdu.
Zinzao. Zerat nereden çıktı? Zinzao dedim.
O değil, efekt veriyordu ya herif.
Yardım et, yardım et.
Help me Yusuf.
Ah, ah. Uf.
Oğuz'un koş kaçışa bak.
Oha. Aga burası çok kötü bir yer olmaya başladı. Ben gidiyorum.
Uhu, yeah.
Ben keşke
Oğuz'un kaçışa bak.
Abi.
Of! Of! Ulan ne vurdular be.
Abi benim Zhonya'm var. Niye benim Zhonya'm var ve basmıyorum?
Bilmiyorum artık.
Acaba.
Ne demek bilmiyorum.
biriniz kutu koymaz, öbürü Zhonya basmaz.
Karşıdaki L B bizdeki L B.
Karşıda L B mi var kardeşim?
Olabilir bak.
<laughs> Artık sen düşüneceksin o kadarını. <laughs> Ya olsaydı?
<laughs> Abi adamlar çok ağır dalga geçiyorlar ama ya. Olmaz ki böyle. Kanka bir daha Blitz, Xerath banlıyorum.
Milyon olsa
Abi yok, <laughs> yok ben şu oyunda <laughs> hiçbir şey demiyorum ama çok eğlendim ben ya yine.
Kapat videoyu, kapat videoyu.
<laughs>
İngilizce bitti. Hadi kapat. Kapat abi.
Neyse arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, e, yorum atmayı ve bana subscribe olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. <laughs> Gülmeyin lan.